Arkadaşlar merhaba. Şu an saat 5'i 15 geçiyor. Sabaha karşı ve siz şu an düşünüyorsunuzdur, bu ne yapıyor bu saatte? Arkadaşlar saat 6'da randevum var. Taş almaya gidiyorum. Daha doğrusu taştan kül tabağı koleksiyonum için randevuyu saat 6'ya verdi. Zannedersem yaşlı bir çift ellerindeki fazlalık ürünleri veya da işlerine yaramayacak şeyleri satmaya çalışıyorlardı. İnternette gördüm. Kül tabağı vardı. Akik zannedersem. Akik taşından yapılmış kül tabağı. Hoşuma gitti. Ondan sonra dedik bugün anlaştık. Ben öğlen gitmek istedim ancak sabah gelmemi istediler. Dedim sabah sabah. Tamam dedik, olsun gidelim. İnşallah hayırlısı olur. Biraz uzak mesafe. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. O yüzden bu videoyu yapmak istedim. Hem yolda giderken yolları görürsünüz. Belçika'nın yolları nasıl? Saat şu an dediğim gibi 5'i 16 geçiyor. Hava 9 derece sıcaklık. Bakalım inşallah kül tabağı istediğim gibi iki tane var. Bir tanesi akik diye, akik zannedersem akik diye gördüm. Satan kişiler pek anlamıyor. Sordum yani taşın nedir falan diye. Söyleyemediler. Bilmediklerini söylediler. Diğer de zannedersem albast, mermer. Bakayım gittikten sonra göreceğim. Şimdi diyeceksiniz ki ya iki tane kül tabağı için bu kadar kilometre yol gidilir mi diye. Yani hobi sonuçta, yani hobi yapıyoruz. Hobi zevk meselesi. Seviyoruz bu işleri. Hem bir gezmek açısından olsun, hem de koleksiyonuma ekleyeceğim için bir yandan heyecanlıyım. Bakalım inşallah hayırlısı olur. İnşallah güzel bir kül tabağı denk gelir.
Arkadaşlar 800-700 metre kaldı adresi. Bakalım inşallah doğru adrese gelmişimdir. Geliyorumdur. Bakalım neyle karşılaşacağız. Acayip yollardan geçtim. Şimdi siz de görmüşsünüzdür, görüyorsunuzdur yolları. Belçika'nın yolları nasıl? 300 metre kaldı diyor, 350 metre.
Hedefiniz 300 metre sonra sağ tarafta bulunmaktadır.
300 metre sağ tarafta. Vay be. İki küllük için nerelere geldik diyorsunuz. <laughs> Olsun, ne yapalım. Hobi. Koleksiyonuma iki küllük daha ekleyeceğim. Evet, adresimiz zannedersem şu ev.
Hedefinize ulaştınız. Yolun sağ tarafında bulunmaktadır.
Evet. Burası kaç numara? 35 36. Evet, adresimiz burada. Bakayım, arayayım ben. Randevumuz saat 6'daydı. Saat şu an 6'yı 8 geçiyor. Ve sıcaklık 7 dereceye düştü. Birkaç dakika geç kaldı ama olsun, önemli değil. Yani aldığım şu küllüğün bir tanesi şu albast, yani mermer dediğimiz malzemeden. Diğer küllük bu akik. Gördüğünüz gibi harika, muhteşem bir küllük. Altına şey yapıştırmışlar sadece kaymasın diye. Şu şekilde. Evet. Muhteşem küllükler. Gayet memnunum. Fiyatı da çok uygundu. Yaşlı insanlar. Zannedersem emekliler. Hava hala karanlık. Ben artık yola çıkma zamanım geldi. Eve doğru gideyim ben de yavaş yavaş. Bir saattir yoldayım gördüğünüz gibi.
Evet, eve gitme zamanı geldi. Aldık küllüklerimizi. Şimdi de eve dönüş zamanı.
Lütfen yolu takip edin.
Yaşlı insanlar ya. Emekli insanlar zannedersem, karı koca bayağı yaşlılardı. Artık herhalde.
Almış olduğum küllükler bunlar. Şöyle aydınlık havada resim video çekeyim dedim. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar, muhteşem bir işçilik. Çok harika bir küllük ve küllük koleksiyonunda yerini alacak. Bir diğeri de şöyle göstereyim. Evet, diğeri de bu. Bu da yine güzel. Ancak bu normal sigara için yapılmış bir küllük. Yani puro için değil. Ben normalde tercihim purodur, keyif yapmak amaçlı. Normalde sigara kullanmıyorum zaten. Evet, görüyorsunuz. Bu da çok güzel. Harika bir küllük, muhteşem bir küllük ve bu da küllük koleksiyonunda yerini alacak. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar videomu. Gördüğünüz gibi Belçika sokaklarında çekmiş oldum. Hep beraber küllükleri almaya gittik ve geldik. Farklı bir videoyla tekrardan karşınızda olmak üzere. Hoşça kalın.